Evet arkadaşlar, bugün de efsane bir karşılaşma var. Karşınızda örümcek adam, 1000 tane Spider-Man yaptık arkadaşlar. Ve yanında 1000 tane de Ajan Venom var. İlk başta ben bunu siyah örümcek adam sandım. Ama Venom'un simgesi var karnında. Evet, karşısındaki rakibi de arkadaşlar T-Rex'ler. Şöyle T-Rex'lere yaklaşalım. Evet arkadaşlar, şimdiden videoya like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Haydi bakalım. Şimdi Ajan Venom ve Örümcek Adam bir oldular. T-Rex'lere bakalım yatırabilecekler mi? 1000 tane T-Rex var burada. Çok kalabalık gibi gözüküyorlar ama bir izleyelim bakalım şöyle. Bizim Spider'ler neler yapabiliyormuş T-Rex'lere karşı. Oha, bir tane T-Rex'i yatırdılar. İkinci T-Rex de yattı. Oo, örümcek adamlar sandığımızdan daha güçlü çıktı. Vallahi sandığımdan daha güçlü çıktılar bunlar he. Ben T-Rex'leri Hulkbuster'la aynı özellikte sanıyordum. Değilmiş meğerse. T-Rex'ler çok güçsüzmüş. Şu an her yeri demir. Robot T-Rex'lerimiz. Şimdi Ajan Venom'lar ne yaptı? Bir bakalım, bir Ajan Venom'lar yeniliyor mu yoksa orada yeniyorlar mı? Şöyle biraz yavaştan yavaştan yaklaşalım. Oha, Ajan Venom'lar da çok pis dalıyormuş. Vallahi burada yatırıyorlar tek tek. Tek tek T-Rex'lerin içinden geçiyorlar. Bakayım kaç darbede düşürebiliyor. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 darbede bir tane T-Rex'i devirebiliyorlarmış bunlar. Bu arada T-Rex'ler etrafını saramıyor çünkü arkadaşlar burada bayıldığı için geçemiyorlar. Abi resmen Örümcek Adam ve Ajan Venom bunların işinden geçmiş bulunmaktadır. Vay be, yatırıyorlar. Evet, burada da Ajan Venom'lar, Örümcek Adamlar karışık saldırıyorlar. O T-Rex'ler de çok iyiymiş ya. Şu kenara doğru gideceğim. Oho, dümdüz etmiş örümcek adamlara bak sen. İçinden geçmiş resmen. Aslında bu robot T-Rex'leri şey yapmak lazım. 10.000 tane falan yapmak lazım. 1000 tane Spider-Man'le kapıştırmak lazım aslında. Bir deneyeceğim arkadaşlar. Ya da Hulkbuster'la deneyelim, tamam mı? Bu savaştan sonra farklı bir kahramanla T-Rex'i test edeceğiz. Bakalım T-Rex dayanabilecek mi? Yoksa mefta mı olacak? Aha, bir tane daha T-Rex yatırdılar. Bu arada örümcek adamlar da kayıp. Bu T-Rex'lerden dolayı gözükmüyorlar örümcek adamlar. Abi bir sürü örümcek adam da yatmış bu arada. Evet, hep burada kalmışlar. Diğer T-Rex'lerin altında kalmış örümcek adamlar. Onlar da mefta olmuş. Oha! Ajan Venom'lar burada bir yol yapmış resmen. Vallahi ikiye bölmüş, şuna bakın. Bir takımı şuraya almış, bir takım da buraya almışlar. İçinden geçmeye karar vermişler.
Hadi bakayım. T-Rex'ler mi? Ajan Venom veya Örümcek Adam mı? Şöyle dur bakayım, dur. Biraz şu uçtan bakalım değil mi? Oo, helal. T-Rex'lere bakın. Ajan Venom'ların etrafını sarmaya çalışmış ama pek başarılı değiller gibi sanki. Ajan Venom çok pis vuruyor. Birazdan bunun gücüne de bakarız. Ajan Venom'un gücü kaçmış? Hakikaten merak ettim ha. Ajan Venom'un gücü kaçmış? Aa, bu T-Rex'in daha işini bitiremedin mi? Yok yok artık. Vallahi Ajan Venom 10 kere vurdu herhalde. Bakayım şöyle gidelim. Oo. Epey bir azaldı T-Rex'ler. Evet, T-Rex'ler mefta olmaya devam ediyor. Ha, şuradan şöyle izleyelim. Evet, örümcek adamlar sürü halinde saldırdığı için T-Rex'lerle teke kalsalar bu kadar hızlı düşüremezler ama maalesef ki T-Rex'lerimiz yeniliyor arkadaşlar. Abi her yer T-Rex oldu be. Vallahi helal. Bu karşılaşmadan sonra Hulkbuster'la yapalım, tamam mı? 500 tane T-Rex, bir tane Hulkbuster yapalım. Bu T-Rex'ler arkadaşlar tamam gücü çok düşük ama hemen mefta oluyorlar ama bunlar ısırdı mıydı sağlam ısırıyor. Isırık güçleri çok yüksek ve son iki tane T-Rex kaldı derken bayıldılar. Evet arkadaşlar, bir sonraki karşılaşmaya geçiyoruz. Hadi bakayım. Evet, bu T-Rex'lerimizi bir de Hulkbuster'la deneyelim değil mi? Hadi bakalım. Savaşa başladım. 1000 tane T-Rex vs bir tane Hulkbuster. Galiba Hulkbuster'ı burada ezecekler. Hulkbuster, ooo bak kendine yaklaştırıyor. T-Rex'ler ısırık atıyor şu anda. Hepsi bir ısırık atıyor. Oho, çok pis Hulkbuster'ın canı gidiyor. Vallahi çok fena gidiyor. Zaten yerden de anlaşılıyor arkadaşlar. Hulkbuster'ın canı çok aşırı gitmeye başladı. T-Rex'ler kıtır kıtır kıtlatıyorlar resmen. Aha. Oo, Hulkbuster'ın etrafını sardılar şimdiden. Abi bakalım ne yapacaklar. Vallahi helal olsun Robotics'lere. Ama düştükten sonra geri kalkamıyorlar. Yazık ya. T-Rex'lerimiz arkadaşlar düştükten sonra geri kalkamıyorlar. Ben de diyordum ki herhalde geri gelirler. Ama maalesef gelmiyorlar. Hulkbuster'ımız çatır çutur tekmeliyor ama canı da çok pis gidiyor, görüyor musunuz? Bir bakalım mı? Neyse birazdan bakacağız, tamam mı? Hulkbuster'ın gücüne bir bakalım. Muhtemelen yarıya inmiştir herhalde. Çünkü bu kadar ısırığa karşı dayanabileceğini sanmıyorum.
Şuna bakayım. Vurduğunu uçuruyor. Evet, uçmaya devam. Koskoca T-Rex'ler uçmaya devam ediyor. Şuna da bir tane çakı verseydin keşke be. Vallahi Hulkbuster'ın kafayı ağzına aldı. Heh. Son anda Hulkbuster kendini kurtardı. Bakın hepsi birden dişliyor. Tıkır tıkır dişliyorlar. Resmen <laughs> demiri soyar gibi ısırıyorlar. Bakın birkaç tane T-Rex var burada. Evet, ortalama bir 50 tane T-Rex var herhalde. Belki de daha fazla da. Oho, şuraya bakın. Abi nasıl olmuş bu? T-Rex'ler tam bir çember yapmışlar. <laughs> Vallahi Hulkbuster'a güzel bir sürpriz yapmışlar. Çemberimde Gülo'ya <laughs> şarkısını söylüyorlar resmen. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın. Hangi süper kahramanları istiyorsanız söyleyin. Bu aralar yazmıyorsunuz. Dikkat ediyorum da çok az kişi yazıyor. 3-4 kişi yazıyor galiba. Siz de yazın arkadaşlar. Hangi süper kahramanı getirmemizi istiyorsanız yorumlara ekleyin, olur mu? Biz de onları kapıştıralım. Abi bu T-Rex'ler var ya, çok güçlü ısırıyorlarmış he. Ben bilmiyordum böyle. Tabii Hulkbuster'ı söker mi? Sökmez. Çok güçlü Hulkbuster. Kaç tane kalmıştır burada T-Rex? Aa, T-Rex'ler daha olduğu gibi duruyor galiba. Bakayım sizce burada ne kadar vardır ya? Burada bir 500 tane vardır herhalde. Yok. 600-700 tane vardır. Çünkü yere düşenler toplasanız 100 tane falandır herhalde. Şuradan bir sayayım mı? 4 burada var. 5, 7, 10, 12, 14. Oo, sadece bir iki yerde 20-30 tane var zaten. Şu Hulkbuster'ın bir gücüne bakalım birazdan. Bir de T-Rex'lerin gücüne bakalım. Hangisi daha güçlüymüş? Dur abi, merak ettim. Oo! Oha! Hulkbuster gördünüz mü? Dedim ya size, o kadar T-Rex'e karşı dayanamaz. 1000 tane T-Rex'e karşı bir tane Hulkbuster eleniyor arkadaşlar. Yok artık. Vallahi 1000 tane örümcek adam koyduğumda bu şey Hulkbuster 1000 tanesinin içinden geçmişti. Karşısına çıkarttığım tüm rakipleri 1000 tane yaptığımda hepsini yenmişti. Ve savaşı kazananı. <laughs> Vallahi bugün çok şaşırdım. Bugün ben Hulkbuster kazanır sanıyordum ama maalesef ki cancağızım mefta. Gördüğünüz gibi yatıyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Öyle bakalım. Yeni karakterler yani yorumlara yazın arkadaşlar, hangi karakterlerin gelmesini istiyorsanız bizler de sizler için onları çekelim, olur mu? Hadi bakalım.